Selam arkadaşlar. Benim ismim Eymen. Bugün bu videomuzda böyle kendimi tanıtacağım. Sonra böyle videolar gelecek. Benim ismim Eymen. Ben on bir yaşın, on yaşındayım. dördüncü sınıfım. Çorum'da yaşıyorum. İşte böyle. Ne yapacağımı bilmiyorum. İlk videom olduğundan dolayı heyecanlıyım. Arada sırada Brawl Stars videoları da gelebilir. Şimdi yeni başladığımdan dolayı biraz kötü videolar geliyor. Onun farkındayım. Biraz da abonemizi çıkartıp hedefler koyacağız. İlk on abone, sonra yüz abone, öyle öyle gideceğiz. Arada sırada Brawl Stars hesapları da gelebilir. Yorum, bu videonun yorumuna şey yazabilirsiniz. Brawl Stars I D'nizi yazabilirsiniz. FIFA'dan da isminizi yazabiliriz. Yazabilirsiniz. Atarız, atarız V S. Onu da video çekebilirim. Bu kadar da arkadaşlar.